Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de takipçilerimle pet takası Part iki çekiyorum. Haydi yine o zaman videomuza geçelim. Şimdi başlıyorum. Defne T V'den başlıyorum. Şov başlıyor dedim. Ve takas atıyorum şimdi. Takas attım. Sen diyeceğim. Sıra sende diyeceğim. Sıra sende. Ben şimdi şöyle <laughs> emojiler de atayım da. Aa, bize bir köp şey e, kuş köpeği verdi. Ben de ona bunu e, vereyim. Nerede, e, nedir bunun timsah? Tamam, kabul ettim. Ya teşekkür ederim Defne T V ya. Gerçekten çok şimdi ismini koyacaktım da. Cool git, cool git, cool, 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 cool. Tamam git cool. Hı. Şimdi yok, sıra sende. <clears throat> Başlıyorum şimdi. Takas attım. Evet bakalım. Ya gene banyo yapalım. Adamı attım. <laughs> Evet. Ay canım benim ya. Yok bak, takipçilerimi çok seviyorum. <gasps> İki ayaklı rengeyi ne olur, iki ayaklı rengeyi. Hangisini istiyorsun? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hangisini istiyorsun? Hangi ayaklı dostu istiyorsun? Ha. Hangi ayaklı dostu istiyorsun? Ay çok tatlı. Evet ama bir kişi ekledim. Evet, kazandığını koydum. Teşekkür ederim. Bakalım. Sen almak ister misin? Ama ama ne olur. Bunu al. Olur ne olur ne olur ne olur. Oo beğendi bence, beğendi. Ben çok beğendim çünkü. <clears throat> Ay çok tatlı. Evet kabul. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur Göksu, ne olur Göksu, ne olur Göksu, ne olur ne olur Göksu. <gasps> Göksu Allah senden bin bin kere razı olsun. Çok tatlı. Ya çok teşekkür ederim. Sıra sende. Love Mira Ant Begüm. Şimdi geçelim bakalım. Hı, çok tatlı. Bakalım. Ne? Hmm. Sen benim yeni yakalım kendime. <laughs> Çok tatlı. Hangi saat dostu istiyorsun yazacağım. Şimdi Fulur istiyorum. Ama ben de yok. Olsaydı verirdim aşko. Özür dilerim ama bende yok. Şimdi ben de ne koyayım ya? Kazandığımı koydum. Benim en sevdiğim hayvanlarımdan birisi. Tamam teşekkür ederim. Eee, gitti. Gitti kuş köpeğim. Ay kuş köpeğim değil, gitti gitti gitti. Gitti. Gitti benim parlak kazan dibim.
Hediye almayı severim. <laughs> Ya bana geri veriyor. Çok teşekkür ederim Lova Ay Mira Begüm. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya. Ya. Aa! Lak canım. Kazandı yani. Seni geri aldım kazandı diye yeter bu benim için. Çok teşekkür ederim. Ya hediyeleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Evet, şimdi hangisiyle kapatacağım? Yok yok yok. Bu da olmaz ki şimdi. Haksızlık olur. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom benim bu kadardı. Kendinize her zaman çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.